Saygıdeğer Yavuz Türkler, kıymetli bin yirmi yedi ada iki parsel ortaklarımız, Üsküdar Belediye'mizin yeni TOKİ'si olan Kent A Ş'ye taleplerinizi bildirin. bin yirmi yedi ada bir parsel, bin yirmi yedi iki parsel Kent A Ş'nin proje alanı olacak. Bunun için büyük çalışmalar yapıyoruz sevgili kardeşlerim. Kent A Ş Üsküdar'ımızın kuruluşudur. Yani kamuya aittir. Emsalimiz iki. Her yüz metrekareye yüz metrekare daire alacağız veya iş yeri alacağız. Kent A Ş'ye gidip bildirin. Üçte iki çoğunluğu sağladığımızda proje olacak. Sevgili kardeşlerim, İş yeri mi istiyoruz? İş yerimiz mi var? Dairemiz mi var? Kaç metrekare tapumuz var? Bunun için büyük bir çalışma yapılıyor. Buradan özellikle bin yirmi yedi ada bir ve iki nolu parsel sahibi ortaklarımıza acele etmelerini öneriyorum. Çünkü siz Karadeniz Caddesi'ne cephesiniz. yüz metrekare bir iş yerimizin dört beş milyon edeceğini unutmayın. Ama bu şekilde binanızı satsanız o para yetmez. Emlak uzmanı dinleyin sevgili kardeşlerim.